Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün sizlerle Fen Bilimleri 1. Dönem 2. Ortak Yazılı'ya birlikte çalışacağız. Senaryo 1 ve Senaryo 2'yi de sevgili öğrencim ayrı ayrı video olarak yükleyeceğim. Lütfen hepsini izlemeye gayret edelim. Evet, birinci sorumuz güneşin büyüklüğüyle dünyanın büyüklüğünü karşılaştırarak şekilde modeller oluşturmakla alakalı. Bakın karpuz ve ceviz verilmiş, hangisinin güneş hangisinin dünya olacağını karar vererek bir model çiziniz diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencim, karpuz bu nedir? Büyük olan değil mi? Burada bizden öğretmenimizin görmek istediği büyük olanın güneş, küçük olanın ceviz olacak şekilde sevgili öğrencilerim. O zaman bakın şöyle, bu nedir? Karpuz. Yani bu nedir sevgili öğrencilerim? Büyük olan güneştir. Yanına küçük çiziyoruz. Ceviz. Bu da dünyadır. Bu şekilde ne yapıyor? Batıdan doğuya doğru sevgili öğrencilerim bir evet dolanma hareketini ne yapıyor? Dünya güneşin etrafında yapıyor. Öğretmenimiz bizden bunu görmek isteyecektir. Ayın yüzey özellikleri hakkında bilgi veriniz diye söylemiş. Öncelikle ne yazıyoruz? Ayın ince bir atmosfere sahip olduğunu söylüyoruz. Şöyle yazalım. Ay ince bir atmosfere sahiptir. Bunu yazıyoruz. Böyle ince olduğu için sıcaklık değişimi çok fazladır. Yani geceleri çok soğuk, gündüzleri çok sıcak olur. Sıcaklık değişimi veya farkı yazalım. Çok fazladır. Evet, bunu yazabiliriz. Büyük bölümü tozla kaplıdır. Büyük bölümü tozla kaplıdır. Ayın büyük bölümü tozla kaplıydı. Yani atmosferinin ince olmasından dolayı da sevgili öğrencilerim gök taşları ne yapıyor? Çukurlar oluşturuyor. İnce bir atmosferin altını çizeyim. Tekrar tekrar yazmayayım. Çarpan, ama sebebi bu atmosferin ince olması. Gök taşları yüzeyinde ne diye söyleyelim? Evet, krater çukurları, çukurlar diyelim. Parantezine krater, evet, oluşturur. Evet, böyle yazalım. Yine aynı sebepten dolayı atmosferin ince olmasından dolayı hava olayları İşte ne var hava olaylarında? Mesela rüzgar diyebiliriz, yağış diyebiliriz ve benzeri. Bunlar ne olmaz? Görülmez diyelim. Evet. Bunları yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuz görselde dünyadan bakan bir gözlemci ayı hangi evresinde görür? Bu evreden bir hafta sonra ay hangi evrede olur diye söylemiş. Bakın güneş ışınlarının bu şekilde geldiği bir yerde sevgili öğrencilerim. Bakın şurada ayın ana evrelerini şöyle çizelim. Kırmızı şurada var. Bakın ayımız burada var. Şurada, şurada. Bunlar neydi? Ana evreler olarak çizdiğimizde şurası sevgili öğrencilerim, burası dolunaydır. Yani şu an dolunay evresinde görür. Dolunay evresinde görür. Bunların araları, ana evrelerin araları birer hafta. Değil mi sevgili öğrencilerim? Buradan buraya bu şekilde ne olacak? Ayın evreleri dönüşecek. Dolunaydan sonra burası neresi olacak? Son dördü. Yani karşısı hemen şurası ilk dördün. Burası da sevgili öğrencim neydi? Yeni aydı. Evet. Bu şekilde bizim ama verilen soruda şu anki haliyle baktığımız ayın olduğu yer neresi sevgili öğrencilerim? Dolunay evresinde. Bir hafta sonra buradan nereye geçecek? Son dördüne geçecek. Bir hafta sonra yazalım. Bir hafta sonra son dördün evresi. Evet. Aşağıda bir bitkiye ait görsel verilmiştir. Bu görsellerde kök, gövde, yaprak, çiçek kısımlarının görevlerini yazın diye söylemiş. Kısaca ne yazabiliriz? Evet, kökle ilgili toprağa tutunmayı, yani toprağa tutunmayı virgül topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlar değil mi? Su ve minerallerin alınmasını sağlar. Bu kökün görevi. Gövdenin görevi bu ne yapıyordu? İşte yaprağı, çiçeği, meyveyi taşıyor. Bitkinin dik durmasını sağlıyor. Onu yazalım. Evet, bitkinin dik durmasını sağlar. En önemli görevi bu sevgili öğrencim. Ayrıca kök ve yapraklar arasında ne yapıyor? Madde iletişimini sağlıyor. Yani kökten gelen yani kökten alıp da yapraklara kadar. Kök, yaprak arası, kök ile yaprak arasında madde iletimini sağlar.
Evet, madde iletimini sağlar. Yaprak yapalım. Evet. Yaprak ne yapıyor? Yeşil renktedir. Tabii hepsinde değil, genel olarak yazalım. Genellikle yeşil renktedir. Besin üretimini sağlar. Evet. Besin üretimini sağlar. Solunum ve terlemeyi yapar. Evet, solunum ve terlemede görev alır diyelim. Evet. Çiçeğimiz var son olarak. Çiçek de üreme organıdır sevgili öğrencilerim. Bunu yazabiliriz. Meyve ve tohumun oluşmasını sağlar diyelim. Meyve ve tohumun, evet, oluşmasını, evet, hızlı yazıyorum. Ekranda kayıyor. Çok yazamıyorum. Sağlar sevgili öğrencilerim. Evet, sürtünme kuvveti ile ilgili sorumuz var. Sürtünme kuvveti nedir? İki tane sürtünmeye örnek yazınız demiş. Evet, cisimlere bir kuvvet uygulandığında ters yöndeki uygulanan kuvvetimizin adı neydi sevgili öğrencilerim? Sürtünme kuvvetiydi. Şöyle yazalım o zaman. Cisimlere kuvvet uygulandığında cisim ile zemin arasında diyelim, arasındaki ters yönde kuvvettir. Evet, sürtünme kuvveti sevgili öğrencilerim. Bunun tanımını yapıyoruz. Başka ne söyleyebiliriz? Hareketi zorlaştırır diyebiliriz. Durdurur diyebiliriz. Evet, cismin hareketini yavaşlatır veya durdurur. Bunları söyleyebiliriz. Örnek demiş. Örnek ne diyebilirsiniz? Yürümek mesela nedir? Yürümek. Evet. Ayakkabının yere sürtünmesi değil mi? Evet. Ayakkabının mesela yere sürtünmesi bir sürtünme kuvvetidir. Veya sandalye diyebilirsiniz veya masa diyebilirsiniz. Sandalyenin yere sürtünmesi. Yani hareket esnasında değil mi bunlar? Sandalye hareket ederken sevgili öğrencilerim yere sürtünmesi veya bizler yürürken ne yapıyoruz? Ayağımızın yere sürtünmesi gibi yazabilirsiniz. Bunları çok fazla yazabilirsiniz. Mesela yuvarlanan bir top yazabilirsiniz. Yani daha kolay olsun derseniz yuvarlanan top Zemin sürtünme var değil mi sevgili öğrencilerim? Bunları yazabilirsiniz. Bunları çoğaltabilirsiniz. Sürtünme kuvvetinin çeşitli ortamlarda hareket etkisiyle alakalı bakın burada bir soru var. Cam zeminden top yuvarlanıyor, kum zeminden ve tahta zeminden yuvarlanıyor sevgili öğrencilerim. Bunlara göre ABC özdeş yatay zeminler alabileceği mesafeler diyor. Yani uzunluklarını soruyor. Şimdi cam zeminde sürtünme az olduğu için şöyle yazalım. Sürtünme az, en uzağa burası gider. Kum zeminde sürtünme en çok burada değil mi? O zaman en az mesafe. En az mesafeye gider diyebilirsiniz. Tahta zemin, evet, orta derece yazalım sürtünme. Mesafeyi nasıl yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim? Camdan az, kumdan çok ileri gider diye söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, görselde ütünün altında çıkan nedir? Bu olayda hangi halden hangi hale geçiş vardır diye söylüyor. Evet, ütünün altından çıkan neydi sevgili öğrencilerim? Ütünün altından çıkan buhardır. Evet, şunu kastediyoruz. Evet, burada sıvı halden su değil mi sevgili öğrencilerim? Sıvı halden gaz haline geçiş vardır. Evet, bizden öğretmenimiz bunu duymak istiyor sevgili öğrenciler. Evet, burada Ferhat Özdemir öğretmenimizin soruları sevgili öğrencilerim. Kendisine teşekkür ederiz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Lütfen ikinci senaryoyu da çekeceğim. Hemen arkasından onu da izleyelim lütfen. İstediğiniz yazılar varsa bize yazın. Onları da hazırlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.